Uzun yıllardan beri dizi ya da filmlerinde izlediğimiz özellikle Amerikan futbol takımlarını desteklemek için kurulan amigo takımları büyük ilgi görüyor. Amigo takımlarına yurt dışında oldukça sık rastlanıyor. Takımlar genellikle takımları ve taraftarı desteklemek için kuruluyor. Özellikle yurt dışında pek çok lisenin, üniversitenin hatta Amerikan ordusunun bile kendi amigo takımı bulunuyor. Amigo takımı her ne kadar şimdilerde ponpon kızlar olarak anılsa da aslında amigoluk ilk ortaya çıktığında yalnızca erkekler amigo olabiliyordu. Amigo takımlarının cinsiyet rollerini yıkma hikayesine birlikte bakalım. Amigo takımları özellikle yurt dışında çok yaygın. Bu takımlara girmek ise hiç kolay değil. Kişilere bu takımlarda yer alabilmek için çeşitli elemeler yapılıyor ve dolayısıyla bu takımlarda yer alabilmek için pek çok yeteneğinizin olması gerekiyor. Ancak 19. yüzyılda amigoluk ilk ortaya çıktığında aslında amigolar tezahürat lideri olarak biliniyordu. 1898'de Minnesota Üniversitesi futbol takımı zor zamanlar geçiriyordu. Takım kaptanı sezon ortasında sakatlanmıştı. Ardından bir maçta Joe Campbell adında bir öğrenci bir megafon aldı ve kalabalığı neşelendirmeye çalıştı. Campbell kalabalığı yöneterek takıma destek oldu. Ardından takım maçı kazandı. Campbell ise Amigo olarak anıldı. Amigoluk çoğu üniversitenin yalnızca erkek öğrencileri kabul ettiği bir dönemde başladı. Pek çok üniversite amigo takımlarını kurmaya başladı. Üniversiteler karmalaşmaya başladığında ise kadınlar amigo takımlarına katılmaya başladı. Ama bu sayı oldukça azdı. Az sonra Birinci Dünya Savaşı gerçekleşti. Erkekler savaşa gittikleri için toplumda erkeklerin yerini hemen hemen her alanda kadınlar aldı. Kadınlar ev yaşamlarından ayrılıp fabrikalarda çalışmaya başladılar. Toplumsal hayata katılım sağladılar. We Can Do It posteri de tam olarak bu zamanlarda kadınların sosyal yaşama katılımını sağlamak için yapıldı.
Erkeklerin savaşa gitmesiyle takımlarda da kadınların nüfusu fazlalaştı. Ancak erkekler savaştan döndüklerinde amigo takımlarındaki yerlerini geri almak istediler. Birçoğu kadınlar için amigoluğun çok erkeksi olduğunu düşünüyordu. Ancak bildiğimiz gibi birinci bittikten az sonra başka bir dünya savaşı başladı ve kadınlar amigo takımlarına yerleşmiş oldu. Seyirciler de amigo kızların fiziksel çekiciliğini atletizmden daha fazla vurgulamaya başladı. Hatta basında çıkan haberlerde de amigo kızların sporundan ziyade çekiciliği vurgulandı. O dönemde cinsiyetçilik dünyanın her yerinde büyük boyuttaydı. Liselerde amigo takımlarına özellikle güzel kızları seçmeye başladılar. 1948'de ilk öğrenci amigo takımına 52 kız ve bir erkek katıldı. Ardından ise amigo takımları çoğunlukla kadınlardan oluşmaya başladı. Ancak bir bükülme meydana geldi ve erkekler de yeniden amigo takımlarına dahil olmaya başladı. Şu an hem kadınlar hem de erkekler amigo takımlarına alınıyor. Amigoluk ABD dışında da özellikle Avrupa'da öğrenciler arasında oldukça prestijli bir durum olarak görülüyor. Günümüzde siyaset, müzik ve sahne dünyasında ününe kavuşan birçok isim de geçmişinde amigoluk yaptı. Bunlar arasında ABD'nin eski başkanı George Bush da bulunuyor. Bush bir röportajında ABD'nin en güçlü ve en ünlü amigosu olduğunu söylemişti. Geçmişinde amigoluk yapmış ünlüler arasında Bush'un yanı sıra Madonna, Jessica Simpson ve Cameron Diaz gibi isimler de bulunuyor.